Ee, yani on yedi film sonra artık e, uzmanlaşıyorsunuz bazı şeylerde. Eskiden sinemaya gidelim, hangi film varsa ona gidelim diyen bir seyirci vardı. Şu anda o seyirci kalmadı. Görsellik önemli, e, oyuncunun e, oyunu önemli. E, çünkü korku çok bıçak sırtı bir olay. E, bütün korku filmlerinde bir gerçeklik dozu var.
Filmin yönetmeni Alper Mestçi ile birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Hoş geldiniz. Ee, Haile iki ile birlikte kaçıncı filminiz oldu hocam şu an?
on dördüncü Korku, on yedinci filmim.
Kaç senedir sektördesiniz hocam?
E, otuz senedir sanıyorum medya sektöründeyim ama sinema iki bin yedi ilk filmim.
Diğer filmler gibi Haile iki de gerçekçi bir hikaye üzerine mi kurulu hocam?
Şöyle, gerçek bir hikaye bir klişe bir laf artık korku filmlerinde olmazsa olmazı gibi bir şey oldu artık. Doğru yanlış yazılıyor. E, fakat ben hep şey söylüyorum. E, olay tabii bana anlatıldığı kadar gerçek. Yani benim duyduğum kadar, bana aktarıldığı kadar gerçek. E, tabii biz bunun e, sonuna kadar araştıramıyoruz. Ne kadar gerçek, ne kadar değil araştıramıyoruz. Bir hikaye anlatılıyor ve onun üzerine bir e, kurgu yapıyorsunuz. E, senaryoda bir şeyler yazılıyor, ekleniyor. Haile de e, sonuçta aynı matematikte işleyen bir film. E, ama Haile'deki e, diğer filmlerden değişik olan şey ne diye sorarsanız, E, bence daha karakter üzerine e, yoğunlaşan bir film oldu. E, daha çok empati kurabiliyoruz karakterle diye düşünüyorum.
Korku filmlerinin senaryosu nasıl oluşuyor hocam?
Yani bana artık tabii e, on dördüncü korku filmi olduğu için birçok hikaye geliyor. Ve o hikayeler içinde e, seçiyorsunuz, yani bu olabilir, bu hikaye güzel, bu durum e, filme aktarılabilir diyorsunuz. Üstüne çalışıyorsunuz. Benim şöyle bir matematiğim var. Ben korku sahnelerini genelde e, mekanları gördükten sonra yazma taraftarıyım. Çünkü korku filmi bir atmosfer. E, atmosfer yaratmanız gerekiyor. Ve atmosferi yaratamazsanız istediğiniz kadar uğraşın, korkutamazsınız. O atmosfer yaratıldıktan sonra da korkutmak çok daha kolaylaşıyor. Artık e, korku sahnelerini mekana göre tasarlamak e, bence çok daha doğru ve ben sürekli bunu yapıyorum, yani her filmde bunu yapıyorum.
Bazen set esnasında da o değişkenlik gösterebiliyor mu hocam?
Gösteriyor tabii. Yani biz son anda Emre ile karar verdiğimiz şöyle yapalım, şunu yapalım dediğimiz çok sahne oldu. İşte Emre de biliyor yani. O anda karar veriyoruz ve e, orada enteresan bir şey görüyorsunuz ve onu kullanmak istiyorsunuz.
Belki de sizi en heyecanlandıran sahneler oluyordur belki.
E tabii ki yani e, mekan çok iyi olduğu zaman, e, daha doğrusu mekan şöyle olmalı. Sanatla yapamayacağımız mekan olmalı. Yani bizim sanatın girip de yapamayacağı bir mekan olmalı. Sanat üstüne bir şey ekleyebilir belki mekanın. Ama mekan kendisi zaten güzelse e, bir atmosferin yüzde ellisini oluşturmuş oluyorsunuz zaten. Ondan sonra işte geriye ışık, ses gibi şeyler kalıyor yani.
O vakit bu setup'ta kullandığınız ekipman parkuru yan ekipleri nasıl etkiledi?
Şimdi kişi sayısı her sette değişiyor fakat bizim tabii bir kere ekibi küçültmemize olanak sağladı. Zaten korku filminde çalıştığımız mekanlar doğası gereği daha böyle harabe, daha yıkık dökük, çok fazla insanın girmemesi gereken yerler. Dolayısıyla bizim bu ekibi küçültmemizi bu kameralar sağlıyor. Artı olarak üzerinde yeni birçok teknoloji var. Örneğin C F Express Type B kart kullanılıyor. Dolayısıyla bizim aktarım kısmını da etkiliyor. Çok daha hızlı görüntüleri aktarır hale geliyoruz.
E, logaritmik çekebiliyoruz. Çok daha geniş bir dinamik aralık alabiliyoruz. Yani biz normal bir sinema setinde yetmiş seksen kişiyi bu vesileyle aslında bu ekipmanları kullanarak elli kişilere indirebildik. Bunu nasıl indirdik? Biz bu kameranın yüksek I S O performansından dolayı bir kere L E D ışıklarla çalıştık. Dolayısıyla bütün L E D ışıkları pillerle yakabildik. Pillerle yakmamızın bize artısı şu oldu. Biz bu ışığı alıp ormana da koyabildik. Biz bu ışığı alıp elektriğin olmadığı yere de çekebildik.
Hocam kameranın kayıt süreleri konusunda bir teknik olarak problem yaşadınız mı?
Aslında evet, biz sinema tarafında uzun süre kayıtta kalıyoruz. Bu korku filmi olunca belki iki katına kadar yaklaşıyor. Çünkü orada almak istediğimiz şeyi alana kadar belli bir süre geçebiliyor tabii. Biz hiçbir sorunla karşılaşmadık. Kamerayı tercih ederken de benim aslında baktığım bir şeydi bu. Ee, arkasına bir fan aparatı taktık ana kameranın. E, fan aparatıyla beraber yani bütün gün hiç kapatmadığımız da oldu. kırk dakika elli dakika kayıttan çıkmadığımız da oldu belki. İkinci kamerayı da biz fan takmadan kullandık. Onu da gimbal'daydı sürekli. Onda da bir kapanma problemi yaşamadık. Dolayısıyla teknik olarak bir sorun yaşadığımızı ben hatırlamıyorum.
Set öncesi ekipman seçimi konusunda nasıl bir yol izlediniz hocam?
Ferhat, aslında seçim süreci şu şekilde ilerliyor. Zaten filmle ilgili konuşurken bizim aklımızda bazı kameralar oluyor. Ee, şu kamerayla yapabilir miyiz? Şu kameranın şu özelliği bizi öne çıkarır mı? Şu pratikliği iyi mi gibi. Ee, biz bütün bu kameraları önce test ediyoruz. Ondan sonra e, test ediyoruz derken de bizim çekeceğimiz şartlarda. Şimdi korku filmi olduğu için bize I S O performansı önemliydi, darklığı önemliydi, kontrastı nasıldı o önemliydi, logaritmik çekiyor muydu, dosya boyutları gibi çok değişken var. Bunların hepsini gözden geçiriyoruz. Ben daha önceden Fujifilm'le de birkaç iş çekmiştim. Yani hakimdim aslında. Ee, geldik, bu kameranın testlerini yaptık. Baktık bizim şartlarımızı karşılıyor. Perdede baktık, color'da baktık. Bizim bütün ihtiyaçlarımıza cevap veren pratik bir kamera olduğu için de tercihimizi bu yönden kullandık.
Filme alışık olmadığınız bir kamera setup'ı ile çalıştınız. Bunun sete yansıması nasıl oldu?
E, aslında sırf kamera değil, ekipman olarak yeni nesil ekipmanlarla e, çalışmayı tercih ettim. E, tabii daha küçük, daha pratik ve daha hızlı e, oluyor her şey. Ki ışıkta da böyle, ışıkta da Godox'la e, çalıştık. E, korku filmleri özellikle zor setler oluyor. Normal filmden daha zor setler oluyor. Daha zahmetli setler oluyor. Hem oyuncu açısından hem e, ekip açısından daha zor setler oluyor. E, ne kadar pratik olursa bizim için o kadar kolay. Yani e, Fuji bize o pratikliği sağladı.
Alışık olduğunuz setin dışına çıktınız. Bu durum sizin nasıl bir iş akışı sağladı?
Aslında benim çok alışık olduğumun dışına çıkmadık da sinema setlerinin çok alışık olduğunun dışına çıkmış olduk. Çünkü sinema setlerinde genelde hep büyük kameraları tercih ediyorlar. Fakat büyük kameraların da şöyle bir handikapı var. Ekibi de büyütmeniz gerekiyor. Setup'ları da büyütmeniz gerekiyor. Yan ekipmanları da büyütmeniz gerekiyor. Işığı da büyütmeniz gerekiyor. Biz bunlardan kurtulmak için aslında daha küçük bir setup'a geçtik ki çok daha rahat istediğimiz her açıyı alarak bir film çekebilelim diye.
Bu filmi çekerken kullandığınız değerler ve ayarlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, şimdi aslında biz sinemayı dört K yirmi beş kare olarak çekiyoruz. Çünkü biz bunu perdeye bastığımızda zaten D C P iki buçuk K olarak basılıyor. Yani biz aslında filmden daha büyük çekiyoruz. Yayına girerken onu biz küçülterek yayına vermiş oluyoruz aslında teknik olarak. Zaten bu kamera on bit çekiyor. dört iki iki on bit çekiyor. Yani çok güzel bir renk verisi veriyor bize. Kendi içine de C F Express kartı taktığınızda ProRes çekebiliyor. Ben bunun kurguda bitrate'ine baktığımda da iki bin yedi yüzler civarındaydı ki çok yukarıda bir değer aslında. E, bize hem color da rahatlatıyor bu seçenekler. Şimdi mesela dört K çektiğimizde biz içerisinde ufak kadrajlamalar da yapabiliyoruz. İşte dört iki iki on bit çektiğinde color'da istediğimiz esnekliği bize sağlayabiliyor. Kendi içine ProRes çekmesi bizi birçok dertten kurtarıyor. E, artı olarak biz şöyle bir şey de yaptık. Proxy'yi de kendi içine kaydettik. Dolayısıyla biz kurgu tarafında da görüntülerin proxy'ye çevrilmesinden de aslında kendimizi kurtarmış olduk.
Hocam filmin çekiminde olağan dışı bir olayla karşılaştınız mı?
E, olağan dışı birçok olay yaşıyoruz zaten. Film e, altmış yetmiş kişi olan bir sette olağan dışı birçok sorun yaşanıyor. Ama bir korku filmi olduğu zaman tabii olay o tarafa çekilme, çekmek çok kolay. Bak işte bu yüzden oldu demek çok kolay. E, tabii bu çok e, duyduğum bir soru. Yani yıllar içinde en çok duyduğum soru olabilir. Sette başınıza bir şey geldi mi? Evet, sette başımıza bir şeyler geliyor. Sorunlar çıkıyor. E, yaralanmalar oluyor. Adamın e, ayağı kırılıyor, kolu kırılıyor, kafasını vuruyor, oluyor. Ama korku filmi olunca işte bak bu yüzden oldu. <laughs> Var hep. E, ama bu tabii Hollywood'da da P R olarak kullanılan şeyler bunlar. Ama öyle spesifik olarak şu yaşandı diyebileceğim bir olay yok.
Son olarak film sinema ekranlarında ne zaman gösterime girecek hocam?
E, sekiz Aralık iki bin yirmi üçte vizyonda olacak. E, bir sorun çıkmazsa eğer. E, zaten sonuçta bu videoyu da videonun altında da yazıyordur herhalde.
Paylaşacağız.
Okey.
Hocam ayaklarınıza sağlık, gişeniz bol olsun.
Ben teşekkür ederim Ferhat Bey. Sağ olun.
Sakin ol. Korkacak bir şey yok.
Var mı? Yok mu?
Bu evin içindeki her çatlaktan yatırın laneti fısıldıyor. Onun soğuk nefesi ziyaretçileri sonsuz bir kabusa hapsediyor. Günahların ağırlığı altında ezilen ruhları yavaş yavaş parçalıyor.
Misafirin var.
Her oda geçmişteki hataların yankılandığı kirli bir ayna.
Hadi çek vur! Vursana!
Burada zaman karanlığın duvarlar arasında esir olmuş. Kabus asla bitmiyor. Burası ziyaretçilerin günahlarıyla dolu bir cehennem. Hiçbir çıkış yok.
Karanlık suçlar cezasız kalmaz.
Bizim suçumuz var mı Aylin?
Bizim suçumuz yok değil mi?
Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu?
Anneanne.
İzin vermez ki.
Kimsin sen?
Daha kötüsü var.
Var mı? Yok mu?
Haile iki, sekiz Aralık'ta sinemalarda.